Merhaba, ben Doçent Doktor İbrahim Aşkar. Bugün saç mezoterapisi faydalı mıdır, nasıl etki eder, nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğiz. Saç dökülmesi maalesef günümüzde hem kadınların hem erkeklerin ortak bir derdi olarak karşımıza çıkmakta. Yani bize saç dökülmesi için ne kadar erkek başvuruyorsa neredeyse ona yakın bir kitle de, bayan bir kitle de karşımıza saç incelmesinden, dökülmesinden, seyrelmesinden başvurmaktadır. Peki saç dökülmesinde yıllardır yine kocaman bir kapalı kutu gibi mezoterapi ne işe yarar, faydalı mıdır? Bunlardan size biraz bahsedelim. Mezoterapi denince iğneyle ya da dermapen marifetiyle derinin kanatılıp içine belli ürünlerin verilmeye çalışılması işlemi olarak akla geliyor. Yapılan işlem özellikle saç köklerinin daha canlandırılması, daha iyi hale getirilmesi ya da dökülüp yok olmaya yüz tutmuş, zayıflamış kılların güçlendirilip normal saç haline getirilmesi burada hedefleniyor. Dikkat ettiğimiz en önemli şeylerden birisi düzenli bir şekilde mezoterapinin yapılması. Yani ben bir seans mezoterapi yaptırdım, saçımda ne değişiklik olur? Maalesef bir seansta ciddi ve uzun soluklu bir sonuç almayı beklemek mümkün değil. Bundan dolayı saç mezoterapisi yaptırdığımızda mutlaka seanslara dikkat etmek lazım. Saç mezoterapisinin içinde yine kapalı bir kutu olmaması adına buradaki gördüğünüz ürünleri kullanmaktayız. Bu ürünleri tek tek telaffuz edip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bu ürünleri biz uyguladığımızda ya 5 seans ya da 12-14 seansa kadar giden değişik uygulama protokolleri var. Ürünlere göre bu seansları hastamıza çağırmaktayız. Bazıları ilk başta haftada 1-2 kere çağrılırken bazı yöntemler 2 haftada bir olabilmektedir. Bunları aklınızı karıştırmasın. Değişik ürün protokollerine göre değişik zaman aralıklarla seanslar düzenlenmektedir. Peki yaptık, faydasını gördük, ne olacak? Tabii ki daha sonrasında mutlaka idame tedavisine, saç mezoterapisine devam etmemiz lazım. Bu yüzden saç ve idame tedavisine devam ettiğimizde daha iyi sonuç almaktayız. Beraberinde saç mezoterapisinde PRP kombine edildiğinde daha etkili olmakta. Burada bir cümle şundan bahsetmek istiyorum. Kadınlarda saç dökülmesi diye gelen hastalarımızın birçoğu maalesef saçın incelip zayıflamasıdır. Bunun saç dökülmesiyle çok ilişkili olduğunu düşünmemiz mümkün değil. Bundan dolayı bu tip tedaviler, bu tip durumlarda saç mezoterapisi oldukça faydalı olmaktadır.